Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce söyleyeyim. Bundan sonraki videolarımızda e, günde ikişer ikişer arkadaşlarımızın isteğini yapacağız. Yani bir videoda iki arkadaşımızın istediği süper kahramanları dövüştüreceğiz. Hız kesmeden devam ediyoruz. Karşınızda Batman ve rakibi HulkBuster. Bir kardeşimiz yorumlarda demiş ki bir tane HulkBuster, beş yüz tane Batman. Ama biz ne yapalım? Bir Hulkbuster'ı bir zorlayalım önce. Şu an karşısında yirmi tane Batman var. Direkt karşılaşmaya başlatıyorum. Ve kardeşimizin isteğini biraz daha yerine getireceğiz. Daha sonra ikinci arkadaşımızın, ikinci kardeşimizin isteğini yapacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Ee, Batman ve HulkBuster mı diyeceğim ama ilk başlarda tabii bu e, yirmi tane Batman'i ezebileceğini tahmin ettim de gücünü merak ettim. Hulkbuster'ın ne kadar gücü kalmıştır ona bakayım. Oo. Bence direkt ne yapıyoruz? Bir tane HulkBuster, beş yüz tane Batman yapıyoruz ve ikinci arkadaşımızın isteğine geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet dostlar, bu karşılaşmadan sonra ikinci bir kardeşimizin isteğini yapacağız. Yorumlara bakacağım. En çok e, hangi karakteri istemişler ve beğeni atmış mı? Ona bakacağız. Ona göre videoyu çekeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi topu topu beş yüz tane. Şöyle de göstereyim. Belki inanmayan arkadaşlarınız vardır. Gördüğünüz gibi Batman beş yüz, HulkBuster bir tane diyor arkadaşlar. Direkt karşılaşmayı başlatacağım. Daha sonra e, bakalım. Ben de bilmiyorum hangi karşılaşma yapacağımı. Şimdi YouTube analitik kısmından yorumlarınıza bakacağım. En çok istenilen kahramanı bir kişi en çok kaç kere yazmış, ona bakacağım ve direkt çekeceğiz. Evet arkadaşlar, e, tahminleri alalım yorumlara şimdiden. beş yüz tane Batman mi yoksa bir tane HulkBuster mı? O Batman'ler de çok sağlam vuruyor. Ben diyorum ki beş yüz tane Batman'e karşı HulkBuster hiçbir şey yapamayacak. Bakalım yorumlarda HulkBuster alır, alır diyenler var galiba. Hadi bakalım. Bu arada lütfen bize destek olmak için arkadaşlar, bakın bu tarz videoların devamı için e, bize destek olun. Yani videoları beğenin. Hatta paylaşma imkanınız varsa çok iyi olur paylaşırsanız. Yani günde iki üç tane video çekmek istiyorum aslında. Tabi bu da şuna bağlı. Hani videolarımızın izlenme sayısının artmasına bağlı biliyorsunuz. Eğer artarsa YouTube'da üst sıralara çıkartırsa tabii ki haliyle günde, günde iki üç video çekeceğim. Haberiniz olsun. Burada Facebook'tan da bir sayfa oluşturup şey yapmayı düşünüyorum. Oradan da canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Facebook üzerinden olabilir ya da Twitch üzerinden olabilir. Haberiniz olsun. Tabii e, gelişmelere bağlı. Tamam, hani videolar çok izlenmeye başlansa direkt ben de bir canlı yayın e, şeyi oluşturacağım.
Şimdi bir bakalım mı kaç tane Batman kalmış. Abi bu Batman'ler bitmez, ben size söyleyeyim. Böyle bir bakıyorum hemen. Ee, üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane geldi. on beş burada varsayarsak o on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç. Oo, şimdiden e, Batman'lerin yarısından çoğu döküldü galiba. Bir bakalım mı kaç tane Batman kalmış? Şöyle gözükmüyor, yukarıya kaldırıp üç yüz iki tane, üç yüz tane diyelim. Çünkü biz üç yüz iki diyene kadar Batman iki tanesini daha tokatlıyor. Bir de şöyle bir şey fark ettim. HulkBuster diğer e, süper kahramanlarla karşılaştığında bir yumruk salladığında ikişer ikişer uçurabiliyordu ama Batman'leri teker teker uçurabiliyor arkadaşlar. Evet, birazdan Batman'in gücüne bakacağız. Ay şey, Hulkbuster'ın <laughs> Batman'in diyorum. Birazdan Hulkbuster'ın gücünü yoklayacağız. Arkadaşım siz ne yapıyorsunuz burada? Oğlum dalsanıza. Hulkbuster'ı ortaya alamıyorlar bir türlü. Bir ortaya alsalar bak bak geldi, çok güzel. Hadi be oğlum be. Ah be. Ben burada Batman'leri tutuyorum abi. Çünkü Batman'ler kazanacak. Haydi bakalım. Batman'ler boks maçı yapar gibi sağ kroşe, sol uppercut, ağız burun dalmaya devam ediyorlar Hulkbuster'ın. Bakacağız. Evet, e, bu karşılaşma biter bitmez hemen YouTube'a giriyorum arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum. E, ikinci karşılaşmamızı hemen açıyoruz. Şu ana kadar kaç tane kalmıştır sizce burada? Bir bakayım. Oh, say say bitmez. Ama birkaç saniye içerisinde HulkBuster azı gitti, çoğu kaldı yapacak. Önüne geleni pataklıyor vallahi HulkBuster. Helal. Helal olsun. <laughs> Yalnız biraz hızlı pataklı HulkBuster. İkinci videoya geçeceğiz. Videomuzun süresi çok uzamasın. Daha sonra malum <laughs> çok uzun olunca YouTube tarafından sevilmiyor galiba. Şöyle bakayım mı? Evet, şu anda yüz kırk sekiz, yüz kırk yedi, yüz kırk altı, ooo, yüz küsüre indik arkadaşlar. Şöyle yapabilirim. Bu videodan sonra o zaman ee, ikinci kardeşimizin videosunu arkadaşlar akşam on altı sıfır sıfırda yapıyorum. Tamam mı? Günde iki video. Minecraft çekecektim. Minecraft'ı iptal ettik. Ee, Minecraft'ı da başka bir güne alırız. Tamam mı?
Evet, evet. Hmm, çok pis dalıyor. HulkBuster affetmiyor. Bakalım belki son anda HulkBuster mefta da olabilir. Resmen kayak pistinden kayar gibi HulkBuster buradaymış. Buradan şu tarafa doğru kaydırmışlar. Bakalım daha geriye geriye gidiyor mu? Siz karar verin. Şimdi sabitledik her şeyi. HulkBuster şu anda ekrana bir karış uzaklıkta. Hakikaten de kaya kaya gidiyor HulkBuster ya. Beklemiyordum bu kadar sağlam bir karakterden ama herhalde ortalama bir elli tane kalmış mıdır? elli tane Batman kalmıştır. Bakalım mı şöyle? otuz beş tane, otuz dört tane, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz. Oo, geri sayıma başladık otuzdan geriye. Şu anda ortalama yirmi yirmi beş tane Batman kaldı. Ee, bir bakalım belki son dakikalarda o Buster yere yatabilir. Vallahi yatmayacak gibi ha. Bildiğiniz Hacı Yatmaz oldu. <laughs> Evet, HulkBuster Hacı Yatmaz'a <laughs> hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir kardeşimizin isteğini daha yerine getirdik. Bugün saat on altı sıfır sıfırda ikinci kardeşimizin isteğini yapacağız. Hatta bugüne yetiştirebilirsem on altı sıfır sıfırda arkadaşlar iki arkadaşımızın isteğini yapacağım, tamam mı? Hadi bakalım, söz. İki arkadaşımızın isteğini yapacağız. Kendinize bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi bakalım.